Evet, minik çocuklar, sırayla alacağım. Otur. Hayır hayır, ben isim isim söyleyeceğim. Bir dakika.
Evet, Hilal. Hilal kalk güzelim. Zehra kalk canım. Melih Yalın çocuklar.
Zeynep Altun, okul öncesi öğretmeniyim. Haymeana Anaokulu'nda görev yapıyorum. Milli Eğitim Bakanlığımızın 2 yıldır yürütmüş olduğu Dilimizin Zenginlikleri projesi kapsamında bizler de okullarımızda bu projeyi severek uyguluyoruz. Ülkemize ait yöresel değerleri, kültürel değerleri ve zenginlikleri bu sayede çocuklarımıza aktarmaya çalışıyoruz.
Nurhan Yeşil, okul öncesi öğretmeniyim ben de. 2 senedir yürüttüğümüz, arkadaşımın söylediği gibi 2 senedir yürüttüğümüz projemizde geçen ay yakından uzağa ilkesiyle başlayarak önce kendi ilimizi tanıttık. Kütahya ve ilçelerine ait özellikleri tanıttık. Proje kapsamında yine Kasım ayı içerisinde de ülkemize ait çok zengin bir ülkemiz var. Ülkemize ait farklı yöreleri tanıtıyoruz. Bu hafta önce Karadeniz'den Rize'yi tanıttık. Güneyden Adana'yı tanıttık. Marmara'dan Bursa ilimizi tanıttık. Ve bugün de günlerden Van diyerek başladık bugün projemizi tanıtmaya. Van deyince akla çok güzel şeyler geliyor. Ben 3 yıllık görev yaptım. Benim ilk görev yerimdir Van. O yüzden daha kapsamlı ele almaya çalıştık. Van kahvaltısı olmazsa olmaz dedik ve çocuklarımızla bugün detaylı bir Van kahvaltısı yapmaya çalıştık. Tabii ki velilerimizin desteği çok önemliydi burada. Bize yöresel lezzetler hazırlamakta çok yardımcı oldular. Çocuklarımıza Van'a ait yöresel lezzetleri, yöresel kıyafetleri tanıttık. Van'ın gezilip görülmesi gereken Akdamar Adası, Muradiye Şelalesi, Van Gölü gibi özelliklerinden bahsettik. Aynı zamanda Van kedisini tanıttık. Van kedisi yine koruma altına alınan bir cins. Ondan bahsettik çocuklarımıza ve çok da eğlenceli, keyifli bir kahvaltı yaptık. Bizim için güzel bir günü ve projeyi tüm amaçlarına uygun bir şekilde gerçekleştirmeye çalıştık.
Şimdi bittiyse.
Tamam. Hadi sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyi dersler hocam.
Diğer arkadaşlarımız bak oturmuşlar. Siz de bakın, siz de buraya şuraya oturabilirsiniz. Şöyle. Beyler, siz de şuraya oturabilirsiniz.